Teşekkürler. Evet, maçın ardından Fenerbahçe'de Oğuz Aydın bizlerle birlikte. Oğuz, ilk önce bir senden golün hikayesini açıkçası almak istiyoruz. Top ayağına geldiğinde evet hissetmiş miydin?
Yani kalecinin çok öne çıktığını gördüm. Hani ilk yarı ve ikinci yarı olmak üzere sürekli ortalarda biraz öne çıktığını gördüm. Topu ben alır almaz kalecinin biraz önde olduğunu düşündüm. Sağıma çektim, vurdum, gol oldu.
Oğuz, ilk yarı, ikinci yarı farklı Fenerbahçeler vardı. İkinci yarı ilk 15 dakikada bulduğu 3 golle aslında bir anda maçın sonucunu belirleyen de bir Fenerbahçe olduğunu gördük. Ne oldu? Devre arasında nasıl bir konuşma gerçekleşti aranızda?
Vallahi ilk yarı kötü bir oyun sergiledik. Hem takım olarak hem bireysel olarak ama içeri girdikten sonra takım olarak bir kenetlendik. Birbirimize söz verdik ve inanarak dışarı çıktık. Taraftarımızın gücüyle de beraber 9 dakikada 3 gol bulduk ve bunun keyfini yaşıyoruz.
Peki. Teşekkür ederim değerlendirmelerinden dolayı. Tebrikler bir kez daha. Evet, maçın ardından Fenerbahçe'de Oğuz Aydın'ın görüşleri bu şekildeydi.